Arkadaşlar şu an ızgara boyama kısmındayız. Fiat Egea. Şu an size gösteriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş acele etmeden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ızgara boyaması böyle gerçekleşiyor. Gayet güzel, hoş duruyor.
Sabırlı olacaksınız. Ama yeni çıkar o. Bunun üzerine vernik atılsa daha iyi olur bence.
Aynen, vernik olsa daha güzel olur. Aslında atsa atabiliriz ya.
Fıs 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 vernik kapatacak.
Aynen, parlayabilir.
Korur.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkes aracını kıymetini bilsin. Evet arkadaşlar, bu da bitmiş hali. Biliyorsunuz gayet güzel oldu. Üstüne vernik çalmayı düşünüyorum. Bakalım o parlaklık verebilir herhalde.